Ya Allah bismillah. Beyler bir alkış. Haydi Mehmet. Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte harika bir serinin son bölümünü yapacağız. Mehmet tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biz Mehmet'le WhatsApp destekli şekilde programları takip ediyoruz. Bir gün baktım Mehmet lastiksiz iki tane nizami muscle up atıyor. Dedim ne oluyor? Bir önceki bölümde demiştin 4. bölüm sezon finali olabilir.
Evet. Emindim kendimden.
Gerçekten sözünün eri misin bugün göreceğiz. Şimdi ilk bölümü hatırlarsanız demiştim ki nizami şekilde diz çekerek iki tane muscle up atabilirsen benim için yeterli.
Evet.
Bunu yapabilirsen eğer üstüne de set koymanı isteyeceğim. Mesela iki tane muscle up attın ya, 6 tane bar dips, 3 tane de bar şeklinde yaparsan bunu noktalamış olacağız.
Hı hı. Dips. Tamamdır abi.
Şimdi arkadaşlar bugün antrenman tekniği falan yok.
İnşallah.
Bu arada amele yanığı oldum. <laughs> Gözüküyor mu tam? Bu arada setin ortasında şu an video çekiyoruz. Değil mi?
Abi biz böyle insanlarız.
İlk bir saat çekiş antrenmanı yaptım. Videodan sonra da bir saatlik itiş antrenmanı yaparım. Her neyse Mehmet ısındın. Ben de zaten ısındım.
Evet abi.
Şimdi arkadaşlar o son dakika golü gelecek mi? Mehmet odaklan, patlayıcı kuvvetini ayarla. Çift kol, bak şunu istiyorum sen. Göstereyim. En az iki tane bundan. Geldi. Tabi bu kadar hızlı yapmana gerek yok da. Şu. Çift kolla diz çekerek çıktığı takdirde bu sezon bizim için bitmiştir. Ve bu paketi alacak arkadaşlar için hani kafasında şöyle bir soru vardır ya, alsam ben de iş yapar mı falan filan. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız bu program çalışıyor. Mehmet yapamazsan dön. <laughs> Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Ya Allah bismillah. Beyler bir alkış. Haydi Mehmet. Bir. Bir tane daha. Hızlı patla. Hadi oğlum. Up. 6 tane bar dips. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane barfix. 1, 2, 3. Kardeşim tebrik ederim seni. Ve arkadaşlar Ozan Workout bu arkadaşı kutsuyor.
Eyvallah.
Sen bundan sonra bir calisthenics sporcusun. Hemen el imzanı da gösterelim. Arkadaşlar elinizde böyle nasırlar çıkmaya başladıysa welcome to the Calisthenics Club. Şimdi Mehmet tebrik ederim.
Eyvallah abi.
Süreci arkadaşlara aktarmak ister misin? Hani ben sadece seninle WhatsApp destekli şekilde sorularını cevaplamak ve formlarını incelemek amaçlı yardımda bulunuyordum.
Evet.
Ama antrenmanları yapan, set arasındaki dinlenme sürelerini ayarlayan ve antrenmanın geri kalan her şeyini ayarlayan sendin dostum.
Evet.
Şimdi tecrübelerini aktarmanı istiyorum.
Haftadan haftaya inanılmaz bir gelişim gördüm. Özellikle ilk hafta mesela 5 barfix'te bile zorlanırken ikinci hafta böyle lastikte muscle up yapmaya başlamıştım. İlk hafta hiç yapamazken. İkinci haftadan üçüncü haftaya tek elle muscle up yapmaya başladım. Antrenman tekniklerini sorgulamak bence şey bile değil.
Yani zaten yorumda bir arkadaş demiş. Hani hocam siz tek kol barfix'i kötüleyen kişisiniz. Bu arkadaşa niye böyle yaptırıyorsunuz? Arkadaşlar tek kol barfix'i yapabilirsiniz. Tabi başlangıç seviyesinde yapabilirsiniz. Ama siz bu tek kol barfix'i bir ay boyunca, 2 ay boyunca yaparsanız tabii ki sizi sakatlar ve kas asimetriksizliği denen bir muhabbete sokar. Başlangıçta ben bile tek kol barfix'le çekiyordum. Sonra ne oldu? Tekniği düzelterek, bantla çalışarak bunu çift kola çıkarttık. Ve Mehmet arkadaşımız da şu an çift kol devam ediyor. Hani çift kol formun bozulursa ne yapman gerektiğini en iyi sen biliyorsun. Lastikle çalışacağız.
Evet abi. Öyle yapıyordum zaten. Antrenmanda çıkmadığında direkt lastiğe geçiyordum.
Şimdi bu paket 8 haftalıktı arkadaşlar. Mehmet 4 haftada 2 tane muscle up çıkartabildi. Geri kalan 4 haftan var. Zaten bu geri kalan 4 haftada da yapması gereken şey belli. Artık antrenman stilin bu şekilde ilerleyecek. Bu senin hem barfix sayını, muscle up sayını, bar dip sayını, vücut görüntünü, asimetriliğini, kondisyonunu vesaire vesaire bayağı şeyini arttıracak. Olay bu arkadaşlar. Eğer siz de muscle up'ınızı geliştirmek istiyorsanız bu tekniği yapın. Bak bir tane muscle up buradan istediğin kadar bar dips 3, 5 artık. Sonra hiç inmeden barfix ve bunu minimum 3 set şeklinde yapacaksın. Şimdi mesela bir set yaptın ya, bunu 4-5 set yapacaksın vesaire.
Hı hı.
Geri kalan 4 haftada bu bizim çıkmış olduğumuz çift kolu daha da artık temize çıkartmamız lazım. Anladın mı?
Evet abi.
Mesela olayı şansa bırakmamak lazım. İlk setteki performansını 5. sette de yapman lazım. Şimdi dinlendin.
Hı hı.
Aynı seti bir daha yapmanı isteyeceğim senden. Ben şimdiden söyleyeyim ama formu birazcık bozulabilir. Çok normal. İşte biz çalışa çalışa bu formu ikinci sette de düzeltmeye çalışacağız. Hadi bakalım, evet. Up. Çok iyi. Bir tane daha. Patla, patla. Çek, çek. Güzel. Güzel. Bu arada ilk bölümden bu yana bayağı bir vücudun kurumuş senin. Bir tane daha. Harikasın Mehmet. Demiş olduğum konu bu. Mesela ikinci sette ikinci muscle up'ı çıkarken biraz böyle oldun. Farkında mısın?
Evet abi, onu fark.
İşte bu çalışa çalışa bitecek abi. Anladın mı? İşte negatif muscle up'lar, jump to muscle up'lar, bunları halen yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben mesela şu an 30 tane 40 tane barfix çekebiliyorken bile halen en temeldeki Australian pull-up'ı çalışırım. Neden? Çünkü bunlar benim barfix sayımı arttıracak şeyler. Yani back to the basics denen bir olay var ya. Gerçekten onu çalışacağız. Bu bölümde gerçekten tebrik ederim seni. Hani ben programları attım.
Eyvallah.
Programlar çalışıyor. Ama programın sonuç almasını sağlayan kişi Mehmet. Sen bunları yapmasaydın, sen işini bahane ederek antrenmanlara gitmeseydin, düzgün uyumasaydın, beslenmeseydin bunlar olmayacaktı.
Doğru abi.
Ekstradan anlatmak istediğin süreç hakkında veya şunu yapın, şunu yapmayın dediğim bir şeyler varsa arkadaşlar aktarmanı isterim.
Abi ben kesinlikle şunu diyeceğim. Asla yapmadığım bir şey. Dinlenin. Yani ben hiç dinlenmiyordum. Haftada sen mesela programda 5 antrenman vardı. Ben haftada 6-7 yapıyordum. Belki de bu yüzden ikinci haftada yapabilecekken üçüncü haftaya uzadı. Dinlenme günlerini <laughs> aksatmasınlar bence.
Arkadaşlar dinlenme her şeydir. Kaslar, sana bir soru. Kaslar yemek yerken mi büyür, antrenmanla mı büyür yoksa dinlenirken mi büyür?
Dinlenirken mi?
Dinlenirken büyür. O yüzden arkadaşlar çok fazla antrenman yapmak sizi geliştirmez. Hatta çok fazla antrenman yapmak sizin gelişiminizi sekteye uğratabilir. Mesela ben burada antrenman yapıyorum. 3 saat de antrenman yapabilirim ama 1,5 saat antrenman yapıp geri kalan enerjimi bir sonraki günde aynı performans almak üzere devam ettiriyorum. O yüzden Mehmet burada dinlenmeyi çok fazla yapamıyordu. Zaten şikayetçi olduğu nokta da buydu. Ben hatta diyordum artık antrenman yapma, 2 gün boyunca hiçbir şey yapma, dinlendir vücudunu. Kasların yenilensin, reseptörlerin yenilensin. Sonra 2 gün dinlendikten sonraki antrenman nasıl geçti senin için?
2 gün dinlendikten sonraki ilk antrenmanımda ben bantla muscle up atmaya başlamıştım.
Değil mi? Bakın arkadaşlar, muscle up çalışıyorsanız hani bir yerden sonra baktığınız muscle up çıkmıyor veya eskisi gibi barfix sayılarını atamıyorsanız 2 gün dinlenin. Maksimum da 3 gün. Tabii bu süre boyunca temiz beslenin, temiz uyuyun. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde çokça gelişeceğinizi düşünüyorum. Kankam, onun haricinde eklemek istediğim şey var mı? Dinlenin dedin.
Antrenman programı hakkında mı?
Aynen, mesela bantla muscle up gerçekten bu kadar işe yarıyor mu? Ben mesela arkadaşlar bas bas bağırıyorum size.
Gerçekten çok şey.
Hani bu sporda calisthenics'te gelişmek istiyorsanız kesinlikle direnç lastiği almanız lazım diye. Yaradı mı?
Abi <laughs> inan çok yaradı. Gerçekten çok fazla yaradı.
Bir bildiğimiz var kardeşim, okey. Evet. Arkadaşlar programımız bu kadardı. 7 dakikalık olmuş video. Zaten 4. bölüm sezon finaliydi.
Evet abi.
O zaman senden bir şey yapmanı isteyeceğim. Zor olan bir şey. Mesela ben muscle up'ım yüksek ya. Artık antrenmanlara şeyle başlıyorum. Pull up, pull up'tan muscle up. Anladın mı? O switch. Şu switch var ya, onu yapmaya çalışacağız. <coughs> 3 tane barfix. Ondan sonra muscle up atmanı isteyeceğim.
Tamam.
Bu arada size bir teknik öğreteyim arkadaşlar. Eğer barfix'ten muscle up'a geçmek istiyorsanız, mesela benim öğrencim Yusuf da var. Ona buradan selam olsun. Kendisinin yapamadığı bir şeydi bu. Barfix'ten muscle up'a geçmek. Onu arkadaşlar anlatıyorum. Diyelim barfix sayısı anonim olsun, tamam mı? Ben 3 tane çekeceğim. Onun üstüne muscle up koyacağım ama onun tekniğini öğrenin. Bak. 1, 2, 3. Burada bekledim. İleriye doğru atıldım. Çektim. Gördün mü? Bak bu. Orada 3. barfix'te duruyorsun statik. İleriye doğru vücudu atıp geri gelirken patlıyorsun. Tek de anladığımı düşünüyorum.
Anladım, tamam.
Hadi bakalım. 2 tane at yeterli.
2 muscle up mı 2 bar?
Yo, 2 barfix üstüne bir muscle up.
Tamam.
1, 2, bekle ileriye doğru.
Abi onu yapamadım.
Tamam.
Abi baştan yapsam daha iyi olur.
Baştan yap. Acele etmene gerek yok. Üste bekle. İleriye doğru iki bacağını da at. Oradan çık. 1, 2.
Okey. Olacak, olacak, olacak. Yani tekte yapmasını beklemiyordum zaten. Bu da işte çalışa çalışa çıkacak. Sezonumuzun finali bu şekildeydi arkadaşlar. Yani ben gerçekten ücretsiz kaynak olarak sizlere bunu sunabildiğim için çok gururluyum. Üstelik Mehmet'in de bu başarısını, bu hareketini yapabilmesi için çok gururluyum kanka ben. Sen de kendinin adına çok gururlu olduğunu düşünüyorum.
Abi inan <laughs> özellikle senin iltifatların beni daha çok yükseltiyordu. Yani
Stay fit mentality motherfucker. O zaman bir sonraki sezon neyle ilgili olsun arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Barfix ile ilgili yaptık, muscle up ile ilgili yaptık. Büyük ihtimal, söz vermeyeyim ama handstand olabilir.
hangisi?
Veya bunu işte yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hangi hareketi sıfırdan master'a kadar gidelim? Onu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Stay fit. Stay fit.